Sevgili hanımlar ve beyler, bu programı izlemeden evde veya spor salonunda kesinlikle spora başlamayın. Çünkü bu program egzersizi doğru ve sağlıklı şekilde yapmanızı sağlayacak. Pandemi sürecinde ve sonrasında çok ciddi sakatlıklar yaşandı. Şu anda bu işin doğrusunu öğrenmek için Sportomed'deyiz. Yanımda Sportomed'in kurucusu Murat Menderes Çağlar var. Hocam, öncelikle sizi kısaca tanıyalım, Sportomed'le ilgili bilgi alalım. Daha sonrasında da doğru egzersiz nasıl yapılır sizlerden öğrenelim.
Ee, selamlar öncelikle. Ee, ben e, uzman fizyoterapist, spor fizyoterapisti Murat Menderes Çağlar. Ee, doksan yedi yılından beri e, İstanbul'da kurucusu olduğum Sportomed'de çalışıyorum ve aynı zamanda basketbol milli takımlar, e, Anadolu Efes, geçmişte on dört yıl kadar da bir Fenerbahçe basketbol takımında çalıştım. Ee, kısaca bunları söyleyebilirim. Şimdi e, esas konumuza dönecek olursak da e, pandemiyle beraber e, üzüntülerimiz bir tarafa, e, insanlarımız evlerine kapandılar ve çaresizlik içerisinde e, YouTube'dan, farklı yerlerden e, egzersizler yapmaya başladılar. Ve e, son aylarda görüyoruz ki hasta profilimizde çok ciddi anlamda pandemi sonrası evde egzersiz yaparak kendini sakatlayan, evde egzersiz yaparken kasını aşırı zorlayan, yani bilinçsiz bir şekilde bir yaralanma ortaya çıktı. Bunun yanında pandemiyle beraber biliyorsunuz evde çalışma oranı arttı ve insanlar evden çalışmaya başladılar. Home office oluştu. Yeni bir pencere açıldı hayatımıza ve bununla beraber de ciddi postüral yetersizlikler, postüral yetersizliğe bağlı fibromiyaljiler, kas ağrıları, boyun fıtıkları, bel fıtıkları, bu tip hasta sayımızda ciddi bir artış görmeye başladık. Sonuç olarak şöyle bir gerçeğimiz var artık. Bizlerin, hepimizin doğru egzersiz yapmamız lazım. Doğru egzersiz yapabilmek için de doğru ellerde, doğru değerlendirmelerden geçerek bunları yapmamız lazım. Yani bir e, video açarak onun yaptığı hareketleri e, yapmak doğru bir şey değil. Onun eklemiyle sizin ekleminiz aynı değil. Herkesin e, eklemin içerisinde bile sağ tarafla sol taraf arasında farklılıklar gözüküyor. Bunları düşünerek ilerlememiz lazım. Herkes spor yapmayabilir. Ama herkes e, egzersiz yapmak zorunda. Çünkü sağlıklı yaşam için e, yemek yemek kadar ihtiyaç duyduğumuz bir şey.
Peki hocam, biz bu değerlendirmeleri nasıl yapacağız?
Evet, e, şimdi şöyle, bu talep karşısında biz de tabii boş durmadık ve kliniğimiz içerisinde neler yapabiliriz diye düşündük ve özel bir birim oluşturduk. Bir e, postür analizi, bir omurga e, kliniği yapmaya çalıştık. Bununla alakalı da e, uzman fizyoterapist Tuğba Hanım'ımız var. Tuğba Hanım'la sizi baş başa bırakıyorum. O size anlatsın ve detaylandırsın istiyorum.
Tamam hocam. Arkadaşlar çok önemli bilgiler aldım. Sağlıklı spor yapmak gibisi yok. Çok heyecanlıyım. Hocam o zaman şimdi ben e, üzerimi değiştirip Tuğba hocamın yanına gidiyorum. Egzersize başlıyoruz. Evet, şimdi Tuğba hocamızla birlikteyiz. Tuğba hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben uzman fizyoterapist Tuğba Özcan. Sportomet'te skolyoz yani omurga eğriliği ve duruş postür üzerine çalışıyorum. Hastalarımıza duruşu ile ilgili gerekli egzersizlerini veriyoruz. Tabii öncesinde gelen hastamızı postürel olarak analiz ediyoruz. Her hastaya göre uygun egzersiz programını oluşturuyoruz.
Teşekkürler Tuğba hocam. Ee, Murat hocamızla pandemiden e, bahsetmiştik. Siz pandemiyle ilgili ne söylersiniz evde egzersiz yapmakla alakalı?
Öncelikle Murat Hocama çok teşekkür ediyorum söyledikleri için. Evet, çok haklı. Pandemiyle birlikte hareketsiz yaşam oluştu. Hatta mutfaklarda bir sürü yemekler pişmeye başladı ve herkes bir şeyler yiyip daha çok kilo alıp daha çok hareketsizliğe yöneldiler. Bir dönem online egzersizler çıktı. İnsanlar yoga ve pilatese yönelip egzersiz yapmaya çalıştılar. Fakat her hasta farklı olduğu için ve her kişi, her birey farklı olduğu için maalesef pandeminin sonucunda da bunun sonucunu görmüş olduk. Yaralanmalarla, yanlış egzersizle, pandemi sonrası gelen hastanın gerçekten şey değişti. Gelen hastamızın omurga problemiyle ilgili bize başvuru şekilleri değişti. Pandemide şöyle hareketsiz yaşam dediğimiz insanlar daha çok oturmaya başladılar. Bir yandan da aslında hareket etmek de istediler ama kimse dışarı çıkamadı. Bu yüzden pandemi sonrasında işte duruş bozuklukları, herkesin telefon ve bilgisayara yönelmesiyle birlikte başın öne doğru gitmesi, kifoz dediğimiz kamburluk ya da işte artık insanlar omuzlarından çok şikayetçi, hep böyle geziyorum diyor gibi gibi. Ve sadece bunu yaşla sınırlandırmamak lazım. Çocuklar, büyükler ve yaşlılar da artık gelmeye başladılar. Çünkü her gelen hastamız bize pandemi sonrası böyle oldum hocam, pandemiyle birlikte daha kötüyüm demeye başladı.
Evet hocam, çok güzel konuştunuz. Çok teşekkür ederiz. Ee, pandemi döneminde ben de evde egzersiz yapmaya çalıştım, çabaladım diyeyim. Ee, o dönemden beri belimde ağrı hissediyorum. Ee, bunun sebebi nedir acaba?
Şimdi öncelikle Sportomed'e geldiğinizde bir şikayetlerinizi dinliyoruz. Gerekli olarak değerlendiriyoruz. İşte bel probleminiz varsa, beliniz ağrıyorsa belki gerekli testleri ya da röntgen gibi değerlendirme sonrasında isteyebiliriz. Onun dışında geldiği eğer herhangi bir sorun yoksa postürünüzü, yani duruşunuzu değerlendiriyoruz. İşte kısalıktan kaynaklı mı yoksa zorlayıcı bir hareket yaptın. İşte kasların spazm dediğimiz, yani kasılma gibi sebepten kaynaklı bir ağrı mı, yoksa her şeyin dışında işte ters bir hareket yapıp orada işte herniye dediğimiz işte fıtık oluşumundan kaynaklı bir ağrı mı? Önce onun bir sebebini buluyoruz. Sonra gerekli tedavilerden sonra Sportomed'de değerlendirip ekiple tedavi olduktan sonra egzersize dönmek istiyorsan, evet işte bu süreçte senin duruşunu ve nasıl bir egzersiz yapman gerektiğini sana özel olarak değerlendiriyoruz. Bunun için de e, cihazı kullanıyoruz postürün için. Dijimi dediğimiz üç boyutlu senin postürünü analiz ettiğimiz bir cihazımız var. Onunla postür analizini yapıyoruz. İşte omuzların nasıl, başın nasıl, işte pelvis dediğimiz bu leğen kemiğin kısmın doğru mu gibi onları analiz ediyoruz. Hatta çocuklarda skolyoz bu şekilde, işte röntgene gidiyorlar, teşhis alan çocuklar skolyometre dediğimiz bir aletimiz var. Onunla biz de ölçümlerini ve değerlendirmesini yapıyoruz. Ve gerekliyse buradaki bar egzersizlerimize onları da onlara özel egzersizlerimizi veriyoruz. Ee, Sana gelecek olursak bayağı ben dağıttım konuyu.
<laughs> Olsun, hiç problem değil.
Şöyle, belle ilgili problemi hallettikten sonra tekrar egzersize dönmek istiyorsan belki sen belinde bir hassasiyet var ya da bacak arka kasları dediğimiz hamstringlerin kısadır ve seni engelliyordur, ağrı yapıyordur. Ona yönelik esneme, kor kasların zayıf olabilir, bu yüzden belin ağrıyor olabilir. Kor kaslarını kuvvetlendiriyoruz. Yani genel olarak kişiye yönelik seni analiz edip sana neye ihtiyacın varsa aslında tüm vücut diyebiliriz.
Hı hı.
Yani sadece tek bir bölgeyle sınırlandırmadan ne ihtiyacın varsa ona göre sana uygun egzersizleri veriyoruz. Bu işte pilates olmak zorunda değil ya da bu işte bir fitness salonu, yüzme değil. Senin istediğin egzersizler varsa onları da nasıl doğru yapman gerektiğini öğretiyoruz. Belki sen yüzmek istiyorsun ama yüzmede hatalar yapıyor olabilirsin, belin ağrıyor olabilir.
Hı hı.
Buna yönelik egzersizi nasıl yapman gerektiği konusunda yine seni yönlendiriyoruz. İlla pilates yapmalısın ya da fitness yapmalısın gibi seni değil de senin de isteğin doğrultusunda doğru egzersiz nasıl yapılır, vücudunu tanıyarak sana yönelik egzersizleri birlikte karar verip yönlendirmesini yapıyoruz.
E, hocam şöyle bir şey sormak istiyorum. Ee, evde egzersiz, yani kendi vücut ağırlığımla yapabileceğim egzersizleri bana gösterebilme şansınız var mı? Çünkü e, pandemiden sonra çoğu insan spor salonlarına gitmeyi bıraktı. Ben de onların başındayım. Evde yapmak istiyorum ama evde de bilinçsizce yapmak istemiyorum. Ee, bir de evde insan tek başına gerçekten zorlanıyor. Ee, o yüzden böyle birkaç hareket bana gösterebilirseniz e, ev hanımlarının da izleyip yapabileceği Birkaç hareket.
Aslında gösterebilirim ama dediğim gibi burada her zaman için kişiye özel. Yani gel eğer doğru bir analiz alırsak, çünkü çok fazla hastamız var.
Hı hı.
İşte pilatese gidiyor. Oysa ki pelvisin dediğimiz işte sağa doğru, yani leğen kemiği dediğimiz yerin doğru değil ve çalışırken işte hep aynı şekilde doğru çalışmamasından kaynaklı belki bir kas spazmı, yaralanmayla gelip onun bir sürü işte derdini arıyor ve bulmaya çalışıyor. Oysa ki tek bir e, trik noktayla düzeltebilecekken yaralanıp geliyor. O yüzden birkaç egzersiz gösteririm. Zararsız olacak, esneme olan, esneme yönelik olan, insanların işte biraz daha beyni rahatlatsın, günlük hayatta evde yapabileceği zararsız birkaç tane gösterebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Fakat dediğim gibi yine de kişilerin buraya gelip ya da uygun yerlere gidip kendilerini analiz ettirip ona yönelik egzersiz e, yapmaları daha uygun olur.
Hı hı.
Ama senin belin için özellikle ve bel ağrısı çeken birkaç kişi için uygun birkaç egzersiz gösteririm.
Tamamdır hocam. Size emanetim o zaman şu an.
Tamam, yapalım.
Başlayalım. Hocam o zaman hemen başlayalım mı? Ben saçımı topladım. Hemen üstümü de çıkartırım.
Tamam, hazırsan hadi gel başlayalım.
Egzersizimi. Tamamdır.
Öncelikle mat kullanmanı isteyeceğim evde. Yatakta yapmanı istemiyorum. Çok yumuşak zemin olmasın. Hem belimiz için de iyi değil. Her yerde zaten mat satılıyor, var. Bir matımız olsun. Orta kalınlıkta olabilir. Eğer çok inceyse matınız belki bir altına daha kalın bir halı benzeri bir şey serebilirsiniz ama çok da bir toz olmasını da istemiyoruz.
Hı hı.
Hani her zaman halıyı kullanmak zorunda değilsiniz. Yapacağınız yer havalı olsun. Yani camları açın, bir önce oksijen girsin evde yapacaksanız içeri. Ona da dikkat edelim. Havalı olması da önemli. Matımızı açıp başlayabiliriz.
Tabii hocam, hemen giriyorum.
Sırt üstü yatıyoruz. Öncelikle, öncelikle hizalanma çok önemli. Hı. Yatarken doğru hizalandım mı? Yani anlattığımız şey oydu. Egzersiz yaparken işte kalçam doğru yerde mi? Omzum biri yukarıda biri aşağıda mı? Çünkü her hareketi yaptığında bu sefer yanlış çalıştırmış oluyorsun. Başını kaldırıp bir bakarsan kalçan, göğüs kafesin ve burnun hepsi aynı hizada olacak şekilde yatmanı isteyeceğim tekrar ki doğru yattın. Bu senin kontrolün.
Ayaklarını omuz genişliğinde açmanı isteyeceğim. Eller yanlarda, omuzlar rahat. Çene hafif içeride. Maalesef günümüzün en büyük sıkıntısı herkesin başı öne doğru. Yattığında şuna dikkat etmelisin. Acaba başım böyle geriye doğru mu yatıyorum?
Hı hı.
Belki vücudunuzun postürü de size bir şey hatırlatıyor olabilir. Yattığımda başım ne konumda? Omuzlarım nasıl? Yukarıda mı? Aşağı doğru mu? Kalçam biri yukarıda biri aşağıda mı? Ve ayaklarım ne konumda? Biri önde biri arkada mı gibi hizalanıyoruz. Bu temel hizalandığımız pozisyon.
Hı hı.
Ee, basit bir egzersize başlayacağım.
Tamam hocam.
Kalçanı, pelvis diyoruz biz buraya, leğen kemiğin olduğu yer. Pelvisini geriye doğru yuvarlamanı isteyeceğim. Yani yere doğru hafif bastır. Çok güzel. Ama bunu yaparken de çoğu kişi böyle iç basıncını arttırıp böyle sıkıyor. Onu istemiyorum.
Hı hı.
Rahat bir şekilde nefesini ver. Yere doğru bastır. Çok güzel. Döndürdüm ve rahat bırak. Çok iyi. Tekrar. Neden? Gün içerisinde sürekli oturuyoruz ve pelvisimiz, yani kalçamız, leğen kemiğimizin bulunduğu yer hareketsiz kalıyor. Yanlış pozisyonda olabiliyor.
Hı hı.
Öncelikle onu hareketlendirip rahatlatalım. Tekrar yuvarla, bastır ve bırak. Şimdi yuvarlada biraz beklemeni isteyeceğim. O bel kaslarını hisset. Yere doğru bastırdığında biraz bekle. Bir beş saniye kadar. Burada karın da hafif aktif çünkü nefesini verdin, bastırdın içeri doğru. Süpersin. Ve şimdi tekrar bırak. Hadi sen yap. on tane. Belini bastır geriye doğru. Yuvarla, sanki bir fermuar çekiyor gibi. Güzel. Bir daha yuvarla, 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 yuvarla ve bırak. Tekrar yuvarlamanı isteyeceğim. Hı hı. Birazcık daha belli olması için hareketi daha büyük yap. Yani elini bastırmanı isteyeceğim. Yine yuvarla. Pelvisini geriye doğru bastır. Süper. Bırak. Kalça yerden kalkmayacak. Çok güzel. Nefesini ver. Rahat ol. Hiç şişirme karnı, ver ve bırak. Çok rahat bırak. İşte budur. Bastır. Zaten gün sonunda bu egzersizi yaptığımızda insanlar şey der. Ya belim batıyor, belim ağrıyor. Çünkü o kadar bel yorulmuş ki hareketlendirdiğinde o bel arka sırt kaslarını hissedersin. Tekrar bastır. Güzel döndür. Son bir tane daha bastırmanı isteyeceğim. İyice yuvarla ve bırak. Bunu on çarpı iki şeklinde yapabilirsin. Yani yirmi tekrar olacak şekilde.
Hı hı. Tamam hocam.
Genelde yoğun çalışma temposunda sadece herkes akşamları vakit bulabiliyor.
Hı hı.
O yüzden yirmi tekrar yapabiliyorsan da günde iki kez yapman yeterli olur.
Tamamdır hocam.
İkinci egzersizimiz çok basit. Belini rahatlatmak için bacaklarını karnına doğru çekmeni isteyeceğim. Ellerini tutmanı isteyeceğim.
Böyle mi tutayım?
Çek. Aynen ayrı tutup çek. Bu şekilde.
Okey.
Burada esnediğini hisset. Burada nefesini ver. Omuzların rahat.
Süper. Tekrar bırak. Ve tekrar çek.
Yine bu e, on kere mi?
Aynen on kere yapabilirsin. Çektin. Eğer dizinde bir rahatsızlık hissediyorsan ya da bu çekme senin dizini rahatsız ediyorsa şu bacakların arkasından, tam dizinin arkasından da tutabilirsin.
Hı hı.
Tam bu noktadan bu şekilde çekebilirsin ve tekrar belini rahatlatabilirsin.
Hı, anladım. Tamam.
Bıraktım. Son bir kere daha. Bütün sağlıklı bireyler bunu yapabilir, deneyebilir. Gün sonunda hem bedenen de rahatladıklarını hissederler. Bir kez daha. Yaptık. Yine aynı şekilde on çarpı iki yirmi tekrarlı yapabilirsin. Bir de bunu tek tek çekmeni isteyeceğim. Sağ dizini çektin.
Yine tutuyorum.
Aynen bunu uzattın. Bunu uzatırken bu gergin, bu bacağın.
Tamam.
Bunu da olabildiğince çekiyorsun.
Tamam.
Belki bu hareketi yaparken kimisi kalçası gerginse, kalça kası gerginse kalçasını hissedebilir. Üst dediğimiz bu bacak kası quadricepsler gerginse belki üstte hissedebilir. Ayakta bunu o yüzden bastır ve değiştir. Bunlar aynı zamanda esnekliğimizi de gösteriyor. Tekrar değiştir. Süper, nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Tekrar çekerken verebilirsin. Bunlar biraz daha esneme ve rahat egzersizler olduğu için nefesini hiç tutma. Son bir tane daha. Ver ve dinlen. Son olarak da omurga mobiliteni arttırmak için günümüzde de çok duyduğumuz bu kedi deve egzersizini yapalım. Son olarak onu gösterelim.
Tamam.
Emekleme pozisyonuna gelmeni isteyeceğim. Ellerin üzerine gel.
Bu tarafa dönüyorum.
Evet. Hı hı.
En korktuğum.
Şimdi bu çok önemli.
Şu an doğru muyum?
Omuzla el bileği aynı hizada. Aynı bu şekilde. Dizlerin arası çok az açık. Kalçayla da diz aynı hizada. Çünkü çoğu zaman biz bunları arkada görebiliyoruz. Kolları çok önde görebiliyoruz.
Hı hı.
Hizalanma şeklimiz bu. Omuz, el bileği. Kalçayla da dizimiz aynı hizada olacak. İlk istediğim şey aynı ilk egzersizdeki gibi pelvis geriye doğru yuvarlamanı isteyeceğim. Süper. Bunu yuvarlarken evet sırtın kambur oldu, başın rahat, çok iyi yapıyorsun. Sanki ellerinle zemini itiyorsun ve burayı daha da açıyor gibi düşün.
Hı hı. Hı hı.
Süper. Tekrar sonra kalçanı yuvarla, omurlarını tek tek hisset. Sanki omuzların da beline yaklaşıyor gibi. Evet, burayı hiçbir zaman düşürmeni istemiyorum. Başında daha rahat, çene birazcık daha içeride.
Hı hı.
Evet, bu kıvrımı da çok istemiyorum.
Hı hı.
Egzersizde burası düşmeyecek. Aynı bu şekilde.
Hı hı.
Tekrar kalçadan başla. En son baş içeri. Nefesini ver. Burada da aynı şekilde yine karın kaslarına devreye giriyor. Nefesini verirken pelvisini kullanıyorsun.
Hı hı.
Sırtını açıyorsun. Omurganı mobilite ediyorsun ve başın rahat. Tekrar kalça geriye doğru. Tek tek omurlarını hissettiğini düşün. Omuzları geriye doğru aç. Süper. Son kez yapalım. Nefesini ver.
Tekrar nefesini al. Karşıya doğru tek tek hisset. Çok iyi yaptın. Ve geriye doğru en son ayak parmaklarını rahat bırak. Geriye doğru rest position dediğimiz çocuk duruşuna gel ve otur. Topukların üzerine ellerini de uzat. Başını yere koy ve dinlen. En son egzersizini bu şekilde bitirebilirsin.
Hı hı.
Bir beş dakika bu şekilde kalıp nefes alıp verebilirsin. Bu senin dinlenme pozisyonu olabilir. Bütün yorgunluğunu bence bu şekilde atabilirsin.
Evet, şu an çok rahatım.
İyi misin?
Çok daha iyiyim hocam.
<laughs> Ne demek?
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Gün içerisinde bunları bir onar tekrar yapman yeterli olur.
Hı hı.
Vakit bulursan da çarpı iki şeklinde, yani yirmi tekrar yaparsan süper olur diyorum.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Her zaman yardımcı olurum.
Teşekkürler. Hocam şimdi sağlıklı olmak için haftada kaç gün antrenman yapmam gerekiyor?
Ee, aslında sağlıklı olmak için birçok faktör var. Bunun yanında beslenme ve spor çok önemli. Ee, fakat Dünya Sağlık Örgütü'ne göre haftada en az yüz elli üç yüz dakikanı orta şiddetli aerobik egzersizlere ayırman lazım. Eğer şiddetli bir egzersiz tercih edeceksen de en az yetmiş beş dakika yeterli olacaktır.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
O zaman haftaya görüşmek üzere.